Eskiden beri İstanbul'umuz dünyadaki en riskli deprem riski taşıyan on ilden birisi.
İstanbul'da olası bir depremde hangi ilçelerin daha çok etkileneceği açıklandı. Bir yandan da o olası deprem için alınması gereken önlemler hız kazandı. Himalaya'dan Alplere doğru uzanan çizgide depreme karşı en riskli beş ülkeden biri Türkiye. Şüphesiz Türkiye'de de olası bir depremde en çok kaybın olacağı il megakent İstanbul.
Tabii İstanbul'un en riskli ilçeleri de açıklandı. Başta Adalar, Avcılar, Bahçeli Evler, Beylikdüzü, Büyükçekmece ve Küçükçekmece olmak üzere Avrupa yakasının en riskli ilçeleri oldu.
Antakya'da fay kırılmadığı halde birçok arkadaşlar Antakya'da fay kırıldı demişti. Antakya yıkılmıştı ama e, Pazarköy'deki stres Antakya'yı yıkmış ama arkasından Antakya'da altı buçuk deprem olduğu zaman birçok heyelan çalıştı. Burada da bizim için riskli olan e, bölge e, Büyükçekmece, Küçükçekmece, e, Avcılar, o bölgedeki heyelanlar.
İstanbul'da yaşanacak bir olası depremde Zeytinburnu'nda beş binin üzerinde, Avcılar'da yedi binin üzerinde, Küçükçekmece'de ise on iki binin üzerinde yapının ağır hasar alacağı tahmin ediliyor.
Ama İstanbul'da bu dönemde o depremden sonra İstanbul'a dönüldüğü zaman İstanbul'da zaten deprem riski kalmamış gibiydi. İstanbul'da yalnızca risk taşıyan fay otuz otuz beş kilometrelik bir şekilde Çekmece'den başlayıp Koyun'dan e, bu Kumburgaz sırtı denilen bir sırtı saran Silivri'ye kadar giden bir fay üzerinde stres var.
Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Özhaseki, megakent için acil harekete geçilmesi gerektiğini ifade etti. Hatta İstanbul için özel yasa çıkarılacağını belirtti.
İstanbul için özel bir yasa çıkarmayı hesaplıyoruz. Şu ana kadar on bir yıldır devam eden İstanbul'daki kentsel dönüşüm işinde ne tür e, engellerle karşılaşmışsak bunları bertaraf edecek, bir an önce işi hızlandıracak e, tedbirleri alıp bu yasayı da çıkarmak istiyoruz.
Aslında İstanbul'da kentsel dönüşüm için üçte ikilik kesimin onayı gerekiyordu. Ancak yeni bir düzenleme masada. Eğer ki o düzenleme kabul edilirse bir binanın kentsel dönüşüme girebilmesi için bina sakinlerinin yüzde ellisinin onayı yeterli olacak.
altı yüz binanın dönüşümünün beş yıl içinde tamamlanması amaçlanıyor. Ayrıca çalışmada olası bir depremde Kanal İstanbul'dan yapılacak tahliyeler üzerinde de duruluyor.
İstanbul'un rahatlatılması, biraz daha yoğunluğun giderilmesi her halükarda tahliye için en önemli sebep diye düşünüyorum ben. Oradaki yapılacak olan çalışmaların da bir kısmının kentsel dönüşüm için kullanılıyor olması en büyük İstanbul'un avantajı olsa gerek.